Um, yeah, it's a it's a big game, and we'll just do what we've been doing throughout the season to, to prepare for each game, and uh, this one with a little bit more focus.
Şampiyonluk anlamına henüz daha gelmez tabii ki. Büyük bir maç, derbi maçı. Uzun zamandır beklediğimiz bir maç. İdmanlarımıza devam ediyoruz. Dinlendik ayrıca. İki zor Başakşehir maçından sonra bu maçı oynayacağız şu anda. Herkesin, sadece bizim değil, herkesin de beklediği bir maça çıkacağız. Bu maçın büyüklüğünü biliyoruz. Bize kazandıracaklarını biliyoruz. Bize kazandıracaklarının farkındayız. Ee, bu maçtan son, bu, bu maç özelinde odağımız tabii ki üç puan olacak. Özgüvenimiz yüksek ama bu fazla özgüven anlamına gelmeyecek bizim adımıza. Yapmaya, yaptığımız şeyi yapmaya devam edeceğiz. üç puan almayı hedefliyoruz.
We have what it, it takes to win a championship. Um, you know, the atmosphere, I think it's, it's quite clear to see that, you know, we have a good group. The, the feeling, the energy in the in the team, in the club right now is, is very good. Um, and it's been a, it's been quite some time since it's been the way it is right now. Um, but yeah, that's, that's important to have, uh, because it, you know, it, it helps the team, uh, both on and off the pitch. So yeah, we feel good about where we stand right now, but, um, we know nothing has, has been done yet. There's still a lot of football left to be played. We have to approach, uh, every game with the right mentality, the right mind frame, um, take it one game at a time, and, uh, yeah, see where, where we are when we get closer to the end of the season. Um, but yeah, it's a, it's a good feeling right now for sure, and we just wanna continue to build off of it.
Gerekli her şeye sahibiz. Gerek, gereken her şey var. Atmosfer zaten dışarıdan da gözüküyordur. İyi bir atmosferimiz var. Takım enerjimiz yüksek. Uzun süredir de böyle aslında. Bunu sizler de görüyorsunuz. Saha içinde ve saha dışında da bu atmosfer bize çok faydalı oluyor. Çok yardımcı oluyor gerçekten. Henüz kazanılmış, kazanılmış bir şey yok. Her maça doğru şekilde yaklaşmaya çalışıyoruz biz. Maç maç düşünüyoruz. Sezon sonu yaklaşıyor. Sezon sonuna yaklaştıkça da iyi hissediyoruz.
You know, be successful and, and do well. Um, I don't know, in terms of which games have been the biggest, we've had a, a few, you know, really big games, and, uh, obviously the game we played against Fenerbahçe was, I think in my eyes, a, a real turning point for, for the team. Probably that game and the Başakşehir game before it, uh, in the first half of the season, where we just, you know, played in some of the bigger games and, and got that belief that we can win also in, in you know, the biggest games, uh, that you have in, in the Turkish league. So that kind of built confidence, and we kind of picked up from there and, and continued to, you know, play well and, uh, win some, some games consecutively. Uh, I would say our, our biggest disappointment this season, uh, I felt was, was the Trabzon game that we played at home, where, uh, you know, we lost we lost three points, and, uh, you know, we, we pretty much played a good game, but just didn't get the result that we, we wanted. Uh, maybe a few things that we could have changed in that game, but um, yeah, I think, uh, like I said, we, we're in a good spell right now, and we just wanna continue to, to build off of what we have right now.
Zaten daha önce de dediğim gibi hiçbir kimse, hiçbir birey takımdan büyük değil. Biz bir hedef için, bir amaç için buradayız. İyi ilişkilerimiz var saha içerisinde de saha dışında da bu başarı için önemli bir şey, siz de biliyorsunuz. Çok önemli maçlar oynadık. İlk yarıda oynadığımız Fenerbahçe maçını, bir derbi maçını kazanmayı ben bir örnek verebilirim. Daha öncesinde oynadığımız Başakşehir maçı da aynı şekilde. Zor ve önemli maçlardı ve bu maçlar bize bir inanç, bir özgüven kazandırdı. Zaten bu tarz maçlarda galip, galip gelmek size özgüven verir her zaman. Ard arda maç kazanmak da gene bizim özgüvenimizi pekiştirdi. Üzüldüğüm maç olarak örnek verebileceğim iç sahada kaybettiğimiz Trabzon maçını söyleyebilirim ben. İyi oynadık ama üç puanı kazanamadık. Detaylarda birazcık maçı kaybettik. İyi gidiyoruz, iyi gidişatımızı devam ettirmek istiyoruz.